Bu makale sizlere Cins Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Birleşik Yalanları suratlarına çarpıyoruz. Tamer Korkmaz. on beş Temmuz'dan yaklaşık beş yıl sonra mevzu gündeme gelmiş, boş geçer miyiz hiç? A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, on beş Temmuz darbe girişiminde hiçbir rolümüz yok dedi. Kahkaha efekti uygulamamız olmadığı için bu gibi durumlarda yalandan kim ölmüş ki diyoruz. Yahut duy da inanma. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun FETÖ on beş Temmuz'u A B D ile birlikte yaptı şeklindeki tam isabet beyanı üzerine Amerikan Dışişleri bir tür panik atak geçirerek bahse konu üfürük açıklamayı sallayıverdi. Ned Price denilen şahıs yaşananları derhal kınadıklarını da söyledi. Gerçekte ne oldu peki? Washington yönetimi on beş Temmuz gecesi epeyce bir süre sessiz kaldı. Obama'nın Dışişleri Bakanı Kerry'nin Türkiye'deki gelişmeleri takip ediyoruz demesiyle yetindiler. Yani nedir? Darbe teşebbüsünün başarılı olmasını bekliyorlardı. Bizim çocuklar başardı repliğini duymak istiyorlardı. FETÖ'nün yurtta sulh cuntasının nakavt olduğunu gördüklerinde darbenin başarısızlığı anlaşıldığındaysa vaziyeti kurtarabilmek için yasak savma kabilinden Türkiye'de demokratik yönetimden yanayız gibi bir açıklamayla sıvıştılar. Türkiye'deki demokrasiyi FETÖ darbesiyle askıya almak isteyen Washington yönetimi bu demokrasi düzenbazlığını pek sever. Cuk oturdu. on beş Temmuz darbe girişimi sırasında Beyaz Saray'da başkan yardımcısı sıfatıyla oturan Joe Biden adlı darbeci mendebur yirmi altı Ocak'tan bu tarafa A B D başkanıdır. Haliyle tam da onun Oval Ofis'teki daha ilk ayı dolmadan on beş Temmuz'un arkasındaki A B D gerçeğinin gündeme gelmesi cuk oturdu. Pek güzel oldu. Derin formül. A B D eşittir darbe. Darbe veya darbe girişimi Amerikan devletiyle eş anlamlı bir sözcüktür. FETÖ'nün on beş Temmuz'da darbe kalkışması derin patronları A B D'nin Türkiye'yi işgal etme gayesiyle yapıldı. Haydutlar yatağı Amerikan devleti FETÖ elebaşı Fethullah'ı Türkiye'ye iade etmeye hiç yanaşmadı. Trump yönetimi itinayla ipe un serdi. Biden yönetiminin de aynı şekilde davranacağı aşikardır. Joe Biden on beş Temmuz'daki suç ortaklığının göbeğindedir. Yaman soru. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü'nün darbede rolümüz yok kuyruklu yalanından sonra Ankara Biden yönetimine on beş Temmuz'un arkasında olmadığınızı söylüyorsunuz, o vakit neden darbenin bir numarası Fethullah Gülen'i iade etmiyorsunuz diye sormalıdır. Dahası var. on beş Temmuz'da İncirlik Üssü. İncirlik Üssü'ndeki A B D askerlerinin darbe girişiminde görev aldıkları daha ilk gün ortaya çıkmıştı.
İncirlik Üssü'ndeki gizli toplantılara katılan, on beş Temmuz darbe teşebbüsünün ilk gününde Kilis'te yakalanıp sorgulanan FETÖ'cü subayın itirafları darbe planlarının İncirlik Üssü'nde yapıldığını deşifre etmişti. Yani nedir? İncirlik Üssü Fethullahçı Yurtta Sulh Cuntası'nın darbe teşebbüsüne yardım ve yataklık yapmıştır. Devam ediyoruz. FETÖ mensubu askerlerin on dört Temmuz iki bin on altıda A B D'den askeri nakliye uçağı A dört yüz M ile Akıncı Üssü'ne mühimmat getirdiklerine dair itirafsa Astsubay Başçavuş Sinan Sarı'nın ifadesinde yer almıştı. on beş Temmuz gecesi Akıncı Üssü'ne giderek kalkışmanın fitilini ateşleyen Pensilvanya'dan talimatlı hain Adil Öksüz'ün yirmi bir Temmuz sabahı A B D'nin İstanbul Başkonsolosluğunca telefonla arandığı da yine çok önceden deşifre olmuştu. Bu telefon paralel Adil Öksüz'ün Amerikan devleti tarafından nasıl himaye edildiğinin açık kanıtıdır. C I A sahadaydı. on beş Temmuz darbe girişimi sırasında C I A işin içindeydi, sahadaydı. O geceki silahlı çatışmalar sırasında pek çok C I A mensubunun FETÖ'cü askerlerle birlikteliği saptanmıştır. Kapı gibi itiraf. Donald Trump'ın iki bin on altıdaki başkanlık seçim kampanyası sırasında on beş Temmuz'da on üç C I A'ci yer aldığı tweetini de unutmuyoruz. İtirafın belgesi olan bu tweet C I A merkezi tarafından apar topar sildirilmişti. Şu kadarını söyleyelim. on beş Temmuz'daki darbe girişimi esnasında sahadaki C I A'cilerin sayısı Trump'ın bahsettiğinin çok üzerindeydi. Elbette mevzu sadece bu yazdıklarımızla da sınırlı değildir. on beş Temmuz iki bin on altı darbe kalkışmasının perde arkasında haydut devlet A B D'nin yer aldığına dair çok daha fazla kanıt vardır. Dahası kanıttan bol bir şey yoktur. Bu makale sizlere Cins Dergi sponsorluğunda sunuldu. Tamer Korkmaz.